Evet, herkese merhabalar. Daha önce sizlerle paylaşmıştım. Burçların kad yolculuğunu, hangi burçta kadınız varsa, yani kuzey ay düğümünüz diyoruz bu noktaya. Haritanız içerisinde hepimizin doğum haritasında bir kad burcu vardır. Kuzey ay düğüm noktası vardır. Bununla bağlantılı olarak karşısında bir güney ay düğüm yani kad noktası vardır. Bu video içerisinde daha önce bahsettiğim gibi kad burçlarınızın neler olduğuna daha önce de bakın demiştim. Astro.com üzerinden hangi burçta kadınız yerleşmişse onunla ilgili özellikleri, ileri gitme noktanızı ve hayatta sizi ileriye götürecek olan konularla ilgili, temalarla ilgili paylaşım yapacağım demiştim. İşte bu konuyla ilgili şimdi sizlere bütün burçların kad yolculuğunda haritanızda hangi burçta kad varsa neler yapılması gerekiyor? Hayatınızda neyi ön plana çıkarmanız gerekiyor? Hangi konulara daha çok disiplin olmanız gerekiyor? Hangi konularda biraz daha hayatınızda esnek olmanız gerekiyor gibi soruların cevaplarını bu video içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. Tabii ki natal haritalarımızda kad dışında birçok gezegenimiz var. Satürn'ümüz var, Jüpiter'imiz var, Venüs'ümüz var. Bunların birbirlerine yapmış olduğu açılar da var. Bunlar çok çok önemli. Genel danışmanlık içerisinde bunları teker teker sizlerle paylaşıyorum, anlatıyorum. Fakat kad yolculuğumuz her zaman kuzey ay düğüm noktamızdır ve ileri gitme noktamızdır. Yani bizi bulunduğumuz yerden daha ileriye götüren, daha hayat içerisinde, bolluk bereket içerisinde olmamızı sağlayan, ruhsal olarak da sağlıklı olmamızı sağlayan noktalardan bir tanesidir diyorum. Dilerseniz şimdi teker teker burçların kad yolculuğu, yani kad koç, kad boğa gibi teker teker burçları sizlerle paylaşmaya şimdi başlayayım. Kad burcu koç olanlar, eğer haritanızda kad burcunuz koçsa, yani kuzey ay düğümünüz natal haritanızda koç burcunda yerleşmişse sizin ileriye gitme noktanız kendinizi göstermenizle ilgili. Şimdi kad koçların güney ay düğümleri terazi burcunda konum almıştır. Siz her zaman biraz daha uyumlu olmak, biraz daha hayatın keyifli yanları, biraz daha armonik yaşam gibi konularda kendinizi konforlu hissedersiniz. Ama bu enkarnasyonunuzda, haritanızda, doğum haritanızda kad burcunuz koç olduğu için sizi ileri götüren, ileriye taşıyan, hani bulunduğunuz yerden daha çok ivme kazanmanızı, ilerlemenizi sağlayan konular en başta bir koç burcu gibi atak olmanız, mücadeleci olmanız ve savaşçı olmanızdır. Hayatta her zaman biraz daha ileriye gitmek, istediğinizi almakla ilgili mücadele etmek, biraz hafif de hırslı olmak gibi konular sizin için çok çok hayırlı olur. Fakat siz her zaman dediğim gibi güney ay düğümünüzde bulunan teraziye kayarsınız. Yani biraz daha uyumlu olma, biraz daha armonik yaşam, biraz daha hayat içerisinde keyifli yaşam, ılımlı olma gibi konulara çok fazla yönelirsiniz. Ama hayat sizden bunu beklemiyor. Hayat sizden biraz daha ilerleyen yaşlarınız, olgunluk yaşlarınızda Daha atak, enerjik ve hayata entegre olabilen asker gibi hayatın içerisinde bir şeyleri başlatma ile ilgili motivasyonu olan bir karakteri ön plana çıkarmanızı bekliyor. Hayatta her zaman ilişkiye endeksli olmak, birileriyle bir şeyleri yapma, partnerlik ortaya çıkarmaktan ziyade siz kendiniz de tek başınıza başarabileceğinizi görmeniz gerekiyor. Hayat aslında tek başınıza, bağımsız olduğunuzda savaşabiliyor musunuz? Hayatla mücadele edebiliyor musunuz? Baş edebiliyor musunuz? Bunların sorusunu size sordurarak aslında sizi bağımsız bir birey yapma yolunda ilerletiyor. Özetle natal haritalarında kad burcu koç olan kişiler biraz daha hayat içerisinde yalnız kaldığında kendiyle barışık olabilen, hayatta mücadele gücünü kendi içinde hissedebilen ve her durumda, her koşulda savaşırım, başarırım, mücadele ederim ve eninde sonunda isteklerimi yapabilirim diyen kişiler olmaları çok daha hayırlı olacak. Kad boğa, yani natal haritalarında kad burcu boğa olanlar, haritalarında boğa burcunda kadı yerleşimde olan kişiler neler yapmalı hayatında? Bu kişilerin hayatında Güney Ay düğümü akrep burcunda olduğu için sürekli başka insanlardan gelen yardımlar, sürekli böyle arkasının kollanması, maddi olarak yardım görmesiyle ilgili bir sınavı vardır. Aslında bu kişiler kad burcu boğa olduğu için biraz daha kendi parasını kazanmak, geleceğe doğru kendi hayat garantisini hayat içerisinde kendi kazanarak, çalışarak elde etmesiyle ilgili bir sınav yaşarlar. Hayatlarında her zaman kendi demirbaşları, kendi eşyaları, sahip oldukları mal varlıkları, gayrimenkul alımı olabilir, mülk olabilir. Ne yönde kendilerine katkı sağlamışlarsa her zaman kendilerini garanti içerisinde hissetmeyle ilgili bir sınav yaşarlar. Zaten onların sınavı da her zaman çalışarak kazanılan paranın, yani kendi yetenekleri üzerinden çalışarak elde ettikleri paranın ön plana çıkması ile ilgili bir tekamül ortaya çıkartır. Özetle kad burcu boğa olan insanlar maddi konularla ilgili ciddi sınavlar yaşarlar. Tekamüllerin ileri gitme noktaları her zaman dediğim gibi kendileri çalışarak bir şeyleri ortaya koyma yolundadır. Bu kişiler aynı zamanda güney ay düğümleri, tuzak dediğimiz aşağıya çeken, enerjiyi çeken güney ay düğümleri tam karşısında akrep burcunda olduğunda kin, nefret, suçluluk, kendini suçlama olabilir, başkalarını suçlama olabilir, hayatla kavga içerisinde olmak olabilir, hayata meydan okumak olabilir. İşte bu konularla ilgili çok ciddi sınavlar yaşarlar. Onların ileri gitme noktası boğa burcu olduğu için sevgi, iyilik, merhamet, şefkat, korumacılık gibi konular. Biraz daha şefkatli, biraz daha dişil enerjide, biraz daha hayata karşı ılımlı, biraz daha sakin bir enerjide kalmaları onları her zaman daha rahat bir şekilde hayat içerisinde ilerletecektir.
Natal haritalarında Kad burcu ikizler olan kişiler aslında iletişim sınavıyla dünyaya gelmişlerdir. Çocukluk çağlarından itibaren biraz daha iletişimi etkin kurma, kendini ifade etme, konuşma, bakışlarla anlatma gibi sınavlar yaşarlar. Bu kişiler biraz zayıflardır iletişim konusunda. Yaşları ilerledikçe yavaş yavaş tekamül gereği, sınav gereği bunun farkına varırlar. İletişimle ilgili kendilerini geliştirmeye başlarlar. Hatta eğitim hayatında ilerleme, aynı zamanda bilgiyi paylaşabilme, medya bağlantılı işler yapma, iletişimle ilgili iletişim sektöründe işler yapma, satış pazarlama ile ilgili işler yapma ve bu esnada bu işleri yaparken insanlarla nasıl konuşacağını, doğru iletişimi nasıl kuracağını öğrenmek durumunda kalırlar. Kad ikizler tam karşıt pozisyonda Kad yay burcu olduğu için her zaman bilgiye yorum katarlar, her zaman sentez yaparlar. Bir şeyi söylerken çok detaylarıyla anlatırlar, yorumlarını katarak felsefik açıdan bakarlar. Oysa ki hayat onlardan bunu istemiyor. Hayat Kad ikizlerden bilgiyi daha akıcı bir şekilde, tutarlı bir şekilde ve daha mantıklı bir şekilde aktarmalarını, yorum katmadan, felsefe katmadan, uzatmadan, çok da fazla zaman kaybetmeden bilgiyi paylaşmalarını, en natürel haliyle bilgiyi paylaşmalarını istiyor. Kad ikizler hayatlarında öğretmen olabilir, bilgiyi paylaşan kişiler olabilirler. Onlar aslında doğuştan bilgilidir fakat hayatlarında bunu doğru anlatma, doğru paylaşma, tutarlı bilgilerle paylaşma ve en nihayetinde doğru bilgiye ulaşıp insanlara yayma ile ilgili önemli bir tekamül sınavı yaşarlar. Natal haritalarında Kad burcu yengeç olan insanlar genellikle iş hayatına çok adaptedir. Hayata hep rasyonel açıdan bakar. Geleceğini kotarmaya çalışır, garanti altına almaya çalışır. Genelde hep sorumluluklara odaklı insanlardır. Her şeyin yapılması gereken zamanı çok iyi bilirler. Asker gibi hayatlarına çalışırlar. Çalışmayı da çok severler. Fakat Kad burçları yengeç olan insanların aslında bu hayata gelme amacı bir yuva kurmaktır. Yuvasında kendini iyi hissetmektir. Sıcak bir yuvanın nasıl olduğu, nasıl bir hayat mutluluğu verdiğini tatmaktır. Kad yengeç olan insanlar özellikle evlilik hayatı kurmak, hane içerisinde kendini mutlu hissetme ve kendini güvende hissettiği yerin kendi hanesi olması ile ilgili bir sınav yaşarlar. Onlar her ne kadar evin uzağında mutluluğu aramış olsalar da hayatının ilerleyen dönemlerinde evin içerisinde, hane içerisinde aile bireyleriyle beraber mutlu olmanın yolunu aramaya başlarlar. Bu da onlar için dediğim gibi çok çok hayırlıdır. Kadın haritalarında özellikle dişi enerjiyi çoğaltmaktır, yüceltmektir ve hayatına dişi enerjiyi almaktır. Biraz daha sakin, biraz daha dingin, hayatında her zaman su elementi ağırlığı olduğu için, yengeç burcu su elementinde olduğu için hayatın aile birliği, aile içindeki duygulardan, köklerimizle barışmaktan ve bulunduğu topraklarda mutlu olmayı bilmekten geçtiğini sevgili yengeçler er ya da geç deneyimlerler.
Sevgili Kad burcu aslan olanlar, natal haritanız eğer Kad burcunuz aslansa hayatta her zaman bir şekilde parlamayı, bir şekilde ön planda olmayı, girdiğiniz topluluklarda kendinizi göstermeyi, yaratıcı faaliyetlerinizi ortaya koymayı, kendinizi merkeze almayı aslında öğrenmeye gelmişsiniz. Güney ay düğümünüz kovada olduğu için siz toplulukların içinde erimeye müsaitsinizdir. Toplulukların içinde kendinizi gösteremezsiniz. Her zaman grup faaliyetleri istersiniz. Her şeyi toplum açısından düşünürsünüz. Kendinizi bir kenara koyarsınız. Merkeze kendinizi almazsınız. Ama hayat diyor ki bu enkarnasyonunda artık kendini düşünmek de zorundasın. Kendini merkeze almalısın. Siz çünkü bunu çok fazla yaptığınızda, kendinizi merkezden çıkardığınızda dengenizin ortadan kaybolduğu görülür. Otomatik olarak sizin her zaman hayattan keyif almayı seven, kendini merkeze alabilen, kendini ortaya koyabilen ve sahnesinde kendini gören bir insan, yani parlayan bir insan olarak hayatınızda olmanız gerekiyor. Bu parlamayı belki bir dansta, belki bir yaratıcı faaliyetinizde, belki bir yazılarınızla, kitabınızla veyahut da kendi aşk hayatınızla ön planda olma, kendinizi iyi hissetmeyle yaşayabilirsiniz. Herkesin sahnesi tabii ki farklı farklıdır ama en nihayetinde kad aslan olanlar bir şekilde o egolarının yerde olduğu, toplulukları düşündüğü yolculuktan, o kişilikten biraz daha çıkıp yavaş yavaş kendi merkezinde hayattan mutlu, keyifli bir şekilde ilerlemeyi öğrenirlerse kad aslan yolculuğunu sağlıklı bir şekilde ortaya koyarlar. Sevgili Kad burcu Başak olanlar, Kad burcu Başak olanlar biraz dağılmaya müsaittir. Çünkü Güney Ay düğümünde balık burcu vardır ve balık burcu da her şeye sakin, akışta ve zamana bıraktığında hallolduğuna inanan burçlardan bir tanesidir. Fakat Kad burcu bunun için dünyaya gelmemiştir. Kad burcu hayatta bir şeyleri daha çok ilerletmek için günlük rutine uyması gerektiğini, her gün aynı işler olsa da sıkılmaması gerektiğini, hatta detay işler olsa da, bölük pörçük işler olsa da bunları bir araya getirebilmeyi, birleştirebilmeyi ve her gün aynı rutinle ilerlemeyi aslında öğrenmesi gereken bir sınava gelmiştir. Aynı zamanda Başak Burcu Merkür yönetiminde olduğu için rasyonel zekasıyla, mantığıyla, aklıyla ve bilinciyle her zaman ön planda olacak şekilde hayatında kararlarını mantık çerçevesinde vermesi gerekmektedir. Çünkü tam karşısında Güney düğümde balık olduğu için duygusal kararlar, sezgilerle bir şeyin kararını vermek, duygusal olarak kararını vermek veyahut da bir şeylerin çok fazla hayalini kurmak, hatta farkında olmadan o hayallere kendini kaptırıyor olmak bu kişinin hayatında bolluk bereket getirmeyecektir. Tam tersi bu kişinin hayatında hayatın içerisinde olma, bir rutin ortaya koyma, rutini sıkılmadan gerçekleştirme, mesleki hayatında yine aynı şekilde planlı, programlı, disiplinli olma ile ilgili bir sınavı vardır Kat Başakların. Dediğim gibi aynı zamanda her şeye akıl açısından, mantık açısından ve neyi yaparsam daha doğru olur gibi bakmaları sevgili Kat Başaklar için çok çok faydalı olacaktır.
Sevgili Kad burcu terazi olanlar, haritanız eğer Kad terazi burcundaysa aslında ikili ilişkilerde biraz daha uyumu yakalamak üzere hayata gelmişsiniz. İlişkilerinize siz her zaman biraz daha atarlı, biraz daha agresyon ortaya çıkartan, biraz daha sorunları başlatan kişi olma potansiyeline sahipsinizdir. İlişkiden hep kaçarsınız. Bir ilişkinin içinde kendinizi bağlı hissetmek istemezsiniz. Uyum ortaya çıktığında korkar hemen güney düğüme gidersiniz. Güney düğümde koç vardır. Aslında koç tek başına bağımsız burçlardan bir tanesidir. Ama bu enkarnasyonumuzda size diyor ki Kad terazi olman gerekiyor. Koç tek başına bağımsızken sizin bir partnerle eş uyumda, eş takımda ilerleme ruhunu artık deneyimlemeniz gerekiyor. Aslında bir kişiyle beraberlik kurma, bir kişiyle aynı takımda olma, aynı kaygıları beraber gütme gibi konularda uyumlu davranma konusuyla ilgili çok ciddi sınavlar yaşarsınız. Fakat başardığınızda hayatınızın çok daha bolluk bereket içerisinde olduğunda görürsünüz sevgili Kad teraziler. Sizin aslında en büyük sınavlarınızdan bir tanesi hayat içinde ilişkilerde adil davranmak ve ölçülü davranmaktır. Siz her zaman güney düğümünüz Koç burcunda olduğu için biraz daha bencil davranmaya, kendinize çekmeye, zaman zaman kendiniz yapmaya, kendiniz başarmaya kodlanmışsınızdır. Fakat bu kodları kırarak, bu kodları yumuşatıp başkalarıyla beraber de bir şey yaparsanız aslında hızlı gidebileceğinizi görebilirsiniz. Özetle siz başkalarıyla beraber partnerlik kurduğunuzda, onlarla eş duygularda olduğunuzda, uyum sağladığınızda, ilişkinin içinde kendinizi iyi hissettiğinizde aslında Kad terazi yolculuğunuzu başarmış olursunuz. Natal haritalarında Akrep burcunda Kad olanlar, Kad burcu akrep olanlar haritalarında bu şekilde konum olduğunda doğum anında güney ay düğümleri de boğa burcunda olduğu için çok fazla kendi param diyerek parasını saklamaya meyillidir. Hep geleceğe para saklamaya çalışır. Hep kendini maddi garanti içerisinde görmeye çalışır. Aslında hayat ona başkalarıyla maddiyatını birleştirebileceğini ve başkalarından gelen maddi yardımı aldığında çok da güzel ilerleyebileceğini göstermeye çalışıyor. Fakat bu kişiler özellikle kodlamalarında ben çalışırım, ben kazanırım, benim param, bankada paramı saklarım, geleceğe paramı saklarım, kendimi kurtarmak zorundayım gibi kaygılar içerisinde oldukları için hayatın içerisinde bir yerde, hayatlarının bir yerinde hayatlarının bu şekilde artık gitmediğini, akmadığını fark ederler. İşte bu noktada Kad burcu akrep olan insanlar biraz daha dediğim gibi diğer insanlarla işbirliği yapmak, işbirliği yaparken ortaklık kurmak, bu ortaklığın içinde maddiyatı birleştirmek, hatta gerekiyorsa sevdiklerinden, değer verdiklerinden maddi yardım da almakla ilgili bir yolculuğun içerisine girebilirler. Kad boğada olanlar biraz daha o tuzak dediğimiz noktaya geldiklerinde sakinlik, konfor arayışı, lüks yaşam, işlerin kendiliğinden hallolması gibi konulara kendilerini çok kaptırabilirler. Fakat Kad akrep olduğu için biraz daha hayatlarında bir şeylerin artık mücadeleyle gidebileceğini, lüksün, konforun para kazanarak, Aynı zamanda başkalarıyla işbirliği yaparak, başkalarıyla maddi olarak güven sağlayarak ilerleyebileceğini görürler. Özetle kat akrepler maddi konularda başka insanlara güvenmeyi, aynı zamanda hayat içerisinde lüksün, konforun, keyfin ve huzurun mücadeleden de geçtiğini görebilirler. Kat yaylar. Doğum haritanızda kat yay burcunda olduğunda aslında siz doğuştan iletişim yeteneğiyle gelen bir insansınız. İletişim kurabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ama bilgiyi her zaman yüzeysel olarak alan, yüzeysel paylaşan, hiç yorum katmayan, sentezlemeyen, aynı zamanda felsefe katmayan, farklı bakış açılarından bakmayan, içselleştirmeyen, pratiğe dökemeyen kişiler olabilirsiniz. Güney düğümünüz çünkü İkizler Burcu'ndadır sevgili kat yaylar. İkizler Burçları çok güzel iletişim kurarlar fakat yüzeysel iletişimlerdir. Bunlar biraz dedikoduya meyillilerdir. Yakın çevre ilişkileri çok kuvvetlidir. Ama sizin yakınınızda bulunan insanlardan ziyade biraz daha uzak mesafede olan insanlara ulaşmanız gerekiyor. Farklı kültürlerde insanlar nasıl yemek yer, nasıl konuşur, dini inançları nedir, hayata bakışları nedir, felsefeleri nedir, insanlar nasıl yaşıyor gibi İnsanın yaşamıyla ilgili, saat yaşamıyla ilgili bilgiler edinmeye ihtiyacınız vardır sevgili katyaylar. Ve hayatınız ilerlerken hayatın içerisinde bilgiye felsefe katmak, bilgiye yorum katmak, bir bilgiyi anlatırken felsefik açıdan bakmayla ilgili ve hayatın doğru anlamını, hayatın niçin geldiğinizle ilgili sorular sormanızda kendi kendinize felsefeler yapmanız sizin için çok çok hayırlıdır. Siz her zaman biraz daha dediğim gibi bilimsel bilgi, bilgiye doğrudan alma, doğrudan paylaşma gibi konulara çok endekse olduğunuz için hayat bu enkarnasyonunuzda sizi bir bilgi gibi davranmanızı, kendinize bilgiden bir şeyler katmanızı, bilgiyi içselleştirmenizi ve başka insanları, başka ülkeleri, başka kültürleri de merak etmenizi aslında istiyor. Kad burcu oğlak olanlar natal haritalarında hayat içerisinde her zaman kendine belirlediği bir alanda kalmak, kendini güvende hissettiği bir yerde kalmak, aile içerisinde endeksli olma, fazla aileyle ilgili konulara kendini kaptırma, duygusal davranma ile ilgili sınavlar yaşarlar. Çünkü onlar Kad Oğlak burcunda olan, natal haritasında Oğlak burcunda kad olanlar hayatta sorumlulukları zamanında yapma ile ilgili bir sınav yaşarlar. Onların aslında yapması gereken bu hayat içerisinde bir görev insanı gibi her şeyi, hayatlarındaki her şeyi planlayarak, belki bir yerlere yazarak, kategorize ederek, sistematik hale getirerek bir işten nasıl verimli elde edebileceğini, verim ortaya koyabileceğini sürekli düşünerek, yani çalışkan bir insan olarak hayatına, iş hayatını daha çok ön plana çıkararak ilerlemesi hayırlıdır.
Kad oğlak olanlar her zaman bir şeyin sistemini kurmayla ilgili bir sınav yaşarlar. Biraz daha güney düğümlerinde yengeç olduğu için daha su elementine kaymaya müsaitlerdir. Duygusal davranmak ve mantığı elden bırakmayla ilgili ve hanede kendini huzurlu hissetme, kendi güvenlik alanının içerisinde kalma ile ilgili istekleri vardır. Fakat hayat her zaman der ki toplumsal bir konuyla ilgili bir sistem ortaya çıkar. Kendini toplumsal bir konuyla ilgili ön plana çıkar veyahut da bir detayın, bir işin zirvesine kadar tırmanabilirsin. Bu gücü kendinde hissedebilirsin diye olaylar karşısına çıkartır sevgili kat oğlakların. Zaten belli bir yaştan sonra otomatik olarak onlar da lider olma, bir işi kurma, işten verimlilik elde etme, işin disiplinini ortaya koyma ile ilgili artık yavaş yavaş ön plana çıkmaya başlarlar. Natal haritalarında Kad burcu kova olanlar her zaman diğer insanların neler yaptığı, insanlığın sorununun ne olduğu, evrensel açıdan insanlara bakış açısının daha geniş olması, vizyonunun geniş olması ile ilgili bir tekamüle doğmuşlardır. Onlar her zaman Güney Ay düğümünde Aslan Burcu olduğu için daha çok kendilerini merkeze almayı tercih ederler. Daha çok kendilerini ön plana çıkarmayı, bir ortamda parlamayı tercih ederler. Fakat bu enkarnasyonlarında Kad burcu kova olduğu için biraz daha topluluklar içinde erimek, biraz daha insanlığın sorununu düşünmek, her şeye global açılardan bakmak, bireysel kaygılarını bir kenara bırakıp artık toplumsal kaygılar içerisinde olmayla ilgili bir enkarnasyona doğmuşlardır. Başkalarıyla birlikte bir projeyi yürütme, arkadaşlık, dostluk içerisinde olabilme, kendinin dışında insanlığın sorunlarına dair çözümler bulmayla ilgili eğer hayatlarına bir takım karakter özelliklerini katabilirlerse sevgili kat kovalar için çok daha hayırlı olur. Onlar özetle kendilerini bir yerde göstermek, egosal davranmak, fazla egosal davranma, fazla kendini beğenme, insanların sürekli kendini alkışlamasını beklemek gibi konularla ilgili kaygılar içerirlerse hayatlarında her zaman kayıplar ve bitişler yaşarlar. Kat kovalar alkışlanmayı beklemeden belki başkalarını alkışlayarak, belki de bir konuda topluluk içerisinde olma, topluluğun ilerlettiği projenin kaygılarını gütme ile ilgili bir takım düşünceler ve çözüm odaklı davranışlarda olurlarsa onlar için çok çok hayırlı olacaktır. Her zaman Güney Ay düğümü Aslan'da olduğu için kat boğa yolculuğunda bu kişiler keyiflere çok düşkündür hayatlarında. Eğlence hayatı, tatil hayatı, keyifler gibi konularla ilgili. Ama hayat der ki sen kendine yönelik zevklerinden, kendine yönelik olan keyiflerinden biraz da çıkarak toplumun daha keyifli, daha nezih bir hayat sürmesi ve herkesin eşit bir şekilde hayat sürmesi için neler yapılması gerekiyor? Biraz da bunları düşünebilirsin diyor. Natal haritalarında Kad burcu balık olanlar haritası içerisinde güney düğümü de başağa düşer. Bu insanlar bir şeyleri kategorize ederek sistemlere ayırma, küçük küçük bölerek çözümleme ile ilgili çok başarılı insanlardır. Fakat hayatlarının bir yerinde artık bir şeylerin detaylarından çıkmak, detayları içinde boğulmaktan ziyade Bir olaya daha geniş bir açıdan bakmayı öğrenirler. Başak yolculuğundan Kad balığa doğru gittikleri için hayatta her zaman rasyonel zeka içerisinde olma, mantıklı olma, akılcı kararlar vermekten ziyade onların yolculuğu daha akışta olma, duygular içerisinde olma, hayatın ilahi bir güç tarafından kendisini koruduğuna inanma gibi duygulara ihtiyacı vardır. En nihayetinde balık sezgilerdir, bilinçaltıdır ve duygulardır. Aslında bu insanlar hayatlarına mantıktan ziyade duyguyu nasıl katabileceklerini öğrenmeye gelmişlerdir. Gerçekten de hayatlarının bir yerinden sonra artık duygularıyla ilerlemesi gerektiğini, duygularına yönlenmesi gerektiğini, belki biraz geri planda kalması gerektiğini, inzivada olması gerektiğini, ruhunun sağlığının, insan ruhunun sağlığının her şeyden daha fazla önemli olduğunu göreceklerdir. Güney Ay düğüm Başak Burcu'nda olduğu için bu insanlar çok erken yaşlarda her şeyi bölerek, parçalayarak, sistematik bir şekilde kategorize ederek ve bir şekilde bunun sistemini oluşturma ile ilgili sınavları yaşadıkları için zihinsel olarak, mental olarak çok yorgun olurlar. Dolayısıyla onların mental olarak yorgunluğunu alacak konu da Kuzey Ay düğüm balığa gitmektir. Yani duygularını ön plana çıkarmak, sakinlik, dinginlik içerisinde olmak, hayatlarında başına gelen olaylarda da zamanın her şeyi çözebileceğine dair ilahi bir inanç içerisinde olmaları onlar için faydalıdır. Evet, bu şekilde kad burçlarınızı teker teker yorumladım. Fakat belirtmek gerekiyor ki natal haritalarda kad burcunun açıları vardır. Aynı zamanda diğer gezegenlerle kurmuş olduğu ilişkiler vardır. Hepimizin haritası birbirinden farklıdır. Kimimiz kad burcumuzun sembolize ettiği konulara daha rahat gideriz. Kimimiz biraz daha zorlanırız, biraz daha problemler yaşarız. İşte bu soruların cevaplarının hepsi kendi natal haritamızda gizlidir diyorum. Bir sonraki yine bilgi odaklı bilgilerimi paylaştığım videomda sizlerle görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.